Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir daire turundayız. Buranın içi dolu yapılmış. Hemen giriş kapısının sağ tarafında mutfağımız mevcut. Şöyle çift renkli yeni modellerden yemek masamız. Evin kombisi. Bu evin en güzel detayı beğendiğim, şurada küçük bir kiler yapmışlar. Şahane. Bunu tüm yerlerde istiyoruz yani. Tüm evlerde olması gereken bir şey. 2 metrekare şahane. Buzdolabının yeri çok güzel. Ortada değil, görünmüyor yani tam. Şöyle. Mutfağımız ideal büyüklükte yapılmış şahane bir yer. Devam edelim. Giriş kapımız. Giriş kapımızın yanında da şöyle vestiyerimiz mevcut. Şöyle. Hemen onun karşısında salonumuz var.
Biz de satınca kaldı öyle. Ben niyetim almak da satacak.
Evimiz batı kuzey cepheli. Gayet güzel. Parkesi yapılmış. Boyası yeni. Geniş. Onun yanında oturma odası. İki kanepe rahatlıkla sığıyor. Bir balkonu var orada. Hemen balkonuna bakalım. Şöyle ideal bir balkon. Hemen oturma odasının karşısında tuvalet mevcut. Lavabosu. Tavana kadar fayans gayet güzel. Devam edelim. Sol tarafta makine için bir dolap yapılmış. Olması gereken şeyler bunlar. Yani ıvırın zıvırın, tuvalet kağıdın olur, havluların. Hepsi buraya konulabilir. Ütü masası da sığar buraya. Gayet güzel. Onun karşısında yatak odamız mevcut. Şöyle yatak odamız aslında geniş ama buraya çift kişilik baza, yanına da bir tek kişilik baza konulduğu için şu anda dar şeklinde duruyor. Dar duruyor yani. Ama aslında çok geniş. Bak, şöyle gösterebilirim. Şu şekilde veyahut da şöyle gösterebilirim. Hemen onun sağ tarafında da banyomuz mevcut. Duşakabini, klozeti, lavabosu, tavana kadar fayans, havlu panı mevcut. Koridorumuz gayet geniş. Dairemiz gayet iyi. Arkadaşlar beni desteklemeyi unutmayınız. Sizler için işimizin başındayız. Teşekkürler. İyi günler.